Sevgili yaylar, Mayıs ayında sizleri neler bekliyor? Bunları kısaca özetleyeceğim size. Bir de şu an yaşadığımız durumu hep birlikte yaşıyoruz, sıkıntıyı. Hepimize geçmiş olsun diyorum. İnşallah bu süreci ne kadar duyarlı olursak, dikkatli olursak o kadar güzel bir şekilde, iyi bir şekilde yara almadan, çok büyük olaylar geçirmeden atlatacağımıza da inanıyorum. Yaşamımızın her alanında, yani iş olsun, aşk olsun, ev olsun, aile olsun, aslında çok olumlu gelişmeler içerisine gireceğiz ama takılmayın, hiçbir şeye takılmayın. Bir olumsuzluk yaşadığınızda hep aynı şekilde olumsuzluk yaşayacaksınız diye düşünmeyin. Biraz da vakte, saate inanın, süreye inanın. Yani zamanı geldiğinde olacağına inanın. Ne olursa olsun, konu ne olursa olsun, işinizle ilgili, aşkınızla ilgili. Atıyorum sevgiliniz gelecekti ya da ne bileyim buluşacaktınız ya da evlenecektiniz. Bir sorun çıktı, olmadı. Olmayacak anlamına gelmiyor. Orada araya süre giriyor, zaman giriyor. Hiçbir şeyde fevri davranmayın. Ve dedikodu yapan, gıybet eden insanlardan uzak durun. İnanın size anlatanlar sizin için de başkalarına bunu anlatıyordur. Bu konulara çok çok dikkat edin. Ve geçmişte de yaşadıklarınızla ilgili duyacağınız şeyler sizin canınızı yakabilir. O yüzden insanların söylediklerine asla kulak asmayın, geri durun. Hiçbir tartışmanın içine de girmeyin. Ya da birisi bir şey anlatırken o ortamdan çıkın. Bir yerde kavga var, o ortamdan çıkın. Yurt dışı ile alakalı inanın çok sevineceksiniz. İşinizle ilgili de olabilir, evliliğinizle ilgili de olabilir, karşı cinsinizle ilgili de olabilir. Çok büyük bir aşk yaşıyorsunuz, onunla ilgili de olabilir. Yurt dışı ile bağlantısı olan yay burçları için şunu çok net söylüyorum. İşle ilgili de olabilir, bak altını çiziyorum. İnanın çok güzel olumlu gelişmeler yaşayacaksınız ve çok sevineceksiniz. Bir de ekranda teknolojiyle çalışan, bilgisayarda çalışan, telefonla iş yapanlar için bunu çok net söyleyebiliyorum. Ekrana düşecek haberler, ekranla ilgili sevinmeleriniz o kadar net ki aklınızın almayacağı kadar çok sevineceksiniz ve umduğunuzun daha bir tık üstünü yaşayacaksınız. Ya da emeğinizin daha bir tık üstünü yaşayacaksınız. Diyeceksiniz ki olmadı, olmadı, oldu ama şu an her şey benim için bu şekilde olması benim için çok hayırlı diyeceğiniz olayların içine gireceksiniz. Bakalım kartlar ne diyor? Şu arada sağlıkla ilgili de şunu söyleyeceğim, yani uyarmam gereken şu. Midenize, bağırsaklarınıza çok dikkat edin. Çok çay tüketiyorsanız çay tüketmeyin. Demir eksikliği yaşayabilirsiniz. Kanla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Öyle söyleyeceğim. Rutin kontrolleriniz varsa bunları yaptırtmanız gerekiyor. O kadar büyük bir joker elde edeceksiniz ki aslında siz sadece kendi kendinize evham edip kendi hayatınızı kendiniz karartıp kendiniz kendinizi sıkıntının içine sokuyorsunuz.
Jokerinizi kullanın, size gelecek güzelliği kullanın. İnanın ki her şey sizin için çok hayırlı olacak ve bazı olayları, bazı konuları da zaman verin. Zaman derken 5 yıl, 10 yıl ya da 3 ay, 4 ay değil. Her an yaşayabilirsiniz. Her an o güzelliği tadabilirsiniz, o mutluluğu yaşayabilirsiniz. Yaşam alanınıza çekip akatabilirsiniz kendi iç dünyanıza. Sadece burada yapmanız gereken zaman verin. Orada düşüncelerinizle olayları, konuları tıkamayın. Akışına bırakın hayatı. Akışına bıraktığınız her olayla ilgili, yüreğinizde olmasını istediklerinizle ilgili gerçekten çok sevineceksiniz. Çok büyük yaşadığınız aşkla ilgili teklif alma, atıyorum nişan tarihi, düğün tarihi alma, tekrar bir araya gelme, umutların yeşerdiği döneme gireceksiniz. Bayrak altından sevinmeniz var. Rızıkla ilgili sevinmeniz var. Uzun süredir projesini hazırladığınız işlerinizle ilgili, olmasını istediğiniz işlerinizle ilgili ya da gitmeniz gerekiyor, gelmesi gerekiyor. Burada şehir dışı da var, yurt dışı da var. Bu konularla ilgili gerçekten olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Aslında şöyle söyleyeyim, birçoğunuz geçen sene de sıkıntı, tehlike atlattı. Ama bu sene de atlatacak diye bir şey yok. Aslında bu sene farklı bir boyuttayız. Tehlike atlatma derken hani bulaşıcı boyutundayız. Böyle büyük olaylar değil de belki çok küçük şeylerden kendimizi korumamız gerekiyor. Bununla alakalı da çok sevineceksiniz ve iyi şeyler yaşayacaksınız. Bayrak altında belki 3 tane olmasını istediğiniz işiniz var. Ama siz bayrak altında 4 tane olaya sevineceksiniz. İnanın şunu çok samimi söylüyorum. Çok büyük bereketin içine gireceksiniz. Dünyalıkla ilgili evet diyeceksiniz. Ben hep gece yaşadım ama şimdi gündüze geçtim, gündüzü yaşıyorum. Aydınlıklar içerisindeyim diyeceğiniz olaylarınız var. Ve kaderle şansın arasındaki çizgiyi de göreceksiniz bu süreçte. Kendinizi şanslı olduğunu düşüneceksiniz. Bayrak altından, Atatürk'ün büstü olan yerlerden de olumlu gelişmeler, haberler alıp mutlu olacaksınız ve çok sevineceksiniz. Zafer çığlıkları attığınız bir döneme giriyorsunuz. Hepinize bol şans diliyorum.